Yayındayız.
Sayın izleyenlerimiz, herkese Bafra'mızdan hayırlı günler diliyoruz. Şu anda Ülkü Ocakları Bafra arkadaşımızla birlikte buraya geldik. Buraya gelmemiz olan büyük bir depremle on ilimiz hissetmişti. Şu ana kadar on dört bin beş yüze yakın vatandaşımız vefat etti. Binlerce vatandaşımız ev yıkım halinde. Ee, ve biz bu arada vefat edenlere Allah'tan rahmet. Depremin olduğu sabah dört on yediden itibaren herkes Türkiye, Türkiye ve yurt dışından vatanseverler, insanlarımız, vatandaşlarımız, ülkemizi sevenler herkes el ele verdi, gönül gönüle verdi ve bir seferberlik ilan edildi. Yardımlar yapıldı. Bafra'mızda da aşırı derecede bir birlik beraberlik gözüküyor. Çok duygulu anlara sahne olduk dört günden beri. Canlı yayınlarımızda sizlere sizlere aktarma yaptık. Ee, Bafra Kaymakamlığı Koordinatörlüğü'nde Bafra Belediyesi'nin, Bafra Ticaret Odası'nın, Bafra Ticaret Borsası'nın, diğer kurumların, iş insanlarının, sivil toplum örgütlerinin, herkesin katkıları oldu. Ee, dün de belirtmiştik. Cumartesi günü Bafra Yankı on bir Şubat Cumartesi günü Yankı Düğün Salonu'nda Bafra Kızılırmak Esnaf Kongresi'nde, kongre sonunda e, üyelere hediye olarak mont verilecekti. Kış mont, kışlık mont verilecekti. beş yüz tane mont hemen yönetimle karar alındı. İvedi şekilde yanına da iki yüz, beş yüz tane de eşortman takımıyla birlikte deprem bölgesine gönderdi. Gerçekten çok duygusal, gerçekten birlik beraberlik halindeyiz, seferberlik halindeyiz. Bugün ise şu anda çok güzel bir e, dayanışma var. Ülkü Ocakları Bafra Şubesi, Milliyetçi Hareket Partisi, diğer sivil toplum örgütleri, e, dernekler tarafından kendileri de burada başkanlarımın anlatacaklar. Bir yardım kampanyası başlatıldı. Evet, biz ilk önce başkanlarıma dönmeden önce az önce bir aile geldi. E, ve ben bu ailede e, yanımızda Milliyetçi Hareket Partisi eski dönem başkanlarımızdan Hamdi Yıldız başkanımız var. Yenge hanımla geldi. Ellerinde kolilerle geldiler. Allah niyetlerinizi kabul eylesin.
Amin, amin cümlemizin.
Duygularınızı alıyorum.
Ee, tabii önce millet olarak ciddi manada çok üzgünüz. Allah'ım daha beterinden bizi korusun.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Türk milletinin e, özelliği bu. E, birinin başına bir problem geldiği zaman e, canı gönülden sahiplenmesi, yardımcı olması. Elimizden gelen e, bizim ancak bu olabiliyor. E, o deprem bölgesindeki insanlarımıza Allah'ım yardım etsin, e, ölenlerimize rahmet eylesin, e, hastalarımıza, yaralılarımıza şifalar diliyoruz. Allah'ım devletimizin, milletimizin e, başarılı kılsın. E, İnanıyorum Türk milleti olarak hep beraber bu problemin üstünden de kalkacağız. Allah'ım devamından, devamındaki problemlerden bizleri korusun. Ee, Ülkü Ocakları'nın yapmış olduğu e, bu güzel çalışma e, yıllardır bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bu yana hatırladığımız kadarıyla bütün problemlerde her zaman Ülkü Ocakları kendini milletimizle beraber ortaya koymuştur. Ülkü Ocakları bu milletin hem Anadolu Üniversitesi'dir, hem elli yedinci alayıdır. Bu milletin e, varlık sigortasıdır. Başkanlarımı, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımı, Ülkü Ocakları Başkanımı, Türkav Başkanımı, e, emek veren genç arkadaşlarımızı, sahip çıkan bütün vatandaşlarımızı canı gönülden tebrik ediyor. Hepinize, sizlere, milletimizin Allah yardımcısı olsun diyorum, saygılar sunuyorum.
Yenge Hanım, duygunuzu alayım.
Yani,
Çok duygulusunuz.
yani ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Çok güzel, bu yardımlaşma çok güzel bir şey. Türk halkımızdan hep herkesten yardım bekliyoruz.
Allah niyetlerinizi kabul eylesin.
Amin cümlemizinkine.
Evet, şu tarafa doğru dönüyoruz kameraman arkadaşımızla birlikte Bafra Ülkü Ocakları. Sayın izleyenlerimiz, gerçekten iki üç kat e, aynı zamanda Yankı Düğün Salonu da dolmuş vaziyette yardımlar geldi. Ben bu yardımlarda katkısı olan herkesten Allah razı olsun diyoruz. Ve diğer başkanlarına geçmeden önce ben İbrahim Şen kardeşimin yanıma almak istiyorum. İbrahim Şen kardeşimizle biz e, normalde görüntülü görüşecektik ama kendisi Bafra'mıza geldi. Depremin olduğu gün dört on yediden itibaren, duyulduktan itibaren siz ivedi şekilde arkadaşlarınızla birlikte Malatya'ya gittiniz galiba. Malatya mıydı?
Biz Malatya, biz kendi imkanlarımızla Malatya Yeşilyurt'a gittik.
Evet. Duygularınızı alalım. Ne gördünüz, neler yaşadınız?
Ya oradaki durum içler acısı. Yani e, orada en çok ihtiyaç ekmek, su, battaniye. Çoğu insanın ayağında çorap yoktu. Yani e, orada en çok insan gücüne ihtiyaç var. Hani deniliyor ki AFAD kimseye izin vermiyor. Biz gittik oraya. Hani dedik ki biz Samsun'dan sekiz kişi geldik. Bizi hemen yönlendirdiler. Şu binaya gidin. Hani işte gösterdiler, şuraya gidin, çalışın, yardımcı olun diye. Elimizden gelen imkanlarla AFAD ekibimize yardımcı olmaya çalıştık.
Yani şunu söyleyebilir miyiz sayın izleyenlerimiz? Yapılan yanlış algılara, genç kardeşimiz bakın ne dedi? AFAD'dan rica etmişler, yardımcı olmuşlar. Yapılan yanlış algılara kesinlikle kanmayalım diyoruz. Ben de sizlere gerçekten bu Bafra Ülkü Ocakları'nın önünde geldik. Sizlere de ben teşekkür etmek istiyorum. Normalde biz sizinle e, orada canlı yayında görüşecektik.
Evet ama telefon çekmiyor yani, sürekli deprem olduğu için yayın sürekli gidiyor.
Al, devamlı gidiyor.
Gidiyor, sürekli gidiyor. Yani mesela bir deprem, sürekli deprem oluyor. Sen yirmi dakikada bir sallanıyor ve emin olun bizim burada yaşadığımız deprem değil yani. Çünkü aşırı bir sesle çok büyük sallantılar oluyor.
E, yani gidip görmek lazım.
Anladım. Allah niyetlerinizi kabul eylesin diyoruz.
Amin.
Evet, Hakan Başkanımızı biz tanıyoruz. Hakan Başkanım şöyle alalım da hiç olmazsa şu arka taraftakiler gözüksün.
Tabii.
Evet. Şey, o zaman şöyle yapalım. Ee, hemen. Şimdi Hakan Başkanım, kendinizi bir tanıtın ilk önce.
E, Hakan Eroğlu, Türk Eğitim Sen Samsun İl Başkan Yardımcısıyım. Öncelikle milletimizin başı sağ olsun. E, çok büyük bir felaket e, atlatmış durumdayız ama e, Türk milleti büyük. E, tek yürek halinde bu felaketin de üstesinden gelecektir. Gördüğünüz gibi burada e, ocağımız doldu taştı. Bir tek ocağımız değil, Türkiye'nin her bir yeri doldu taştı. İnsanlar tek yürek, tek bilek halinde e, ellerinden gelen her imkanı değerlendiriyorlar. E, zaman birlik beraberlik zamanı. Biz inanıyoruz ki her dönem Türk milleti birlik beraberlik içerisinde tüm zorlukların üstesinden gelmiştir. Bunun da üstesinden hep birlikte geleceğimize inanıyorum. E, yeter ki bir olalım, beraber olalım. Hep birlikte başarılı olacağımıza inanıyorum. Rabbim oradaki tüm vatandaşlarımızın yardımcısı olsun. Ee, arkadaşlarımıza da burada yardım eden herkese de teşekkür ediyorum.
Bizler de Allah niyetlerinizi kabul eylesin diyoruz. Evet. Ülkü Ocakları e, Bafra Şube Başkanımız Ceyhan Bey ile birlikteyiz. Ceyhan Bey, ilk önce Allah niyetlerinizi kabul eylesin diyoruz. Çok güzel bir dayanışma olmuş. Düşüncelerinizi alalım, duygularınızı alalım.
E, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. E, yaralılara acil şifalar diliyorum. Zor bir durum. Gerçekten zor bir durum. Hani e, uyku uyumadığımız zaman oluyor. Allah razı olsun. Ben hani herkes elinden geleni yapıyor. Biz Ülkü Ocakları olarak Türkiye çapında e, Genel Başkanımızın talimatıyla herkes teyakkuz haline geçti ama ben e, hani Türk milleti tarih boyunca nasıl başarılı oluyor e, diye hep tarih kitaplarında bir şeyler anlatılır gençlerimize, bizlere anlatıldı. Ben şunu söylemek istiyorum. Bu bir savaş hali şu anki de. Biz Bafra'dayız. E, gelin Bafra'yı değerlendirelim. Kızılay kan aracının önünde kuyruklar vardı. Bir sonraki güne sıra veriliyordu. Marketlerde insanlar kuyruklar var. Herkes elinden gelen bir şeyler yapmaya çalışıyor. Mesela biz burada, burası otoparkın önü. Aracını park ediyor, pazar yerine gidiyor. Elinde battaniye, ne bileyim ekmek. Yani herkes bir şeyler yapıyor. Mesela bugün Allah nasip ederse buradan on bir bin tane sadece ekmek göndereceğiz. Fırınlar sürekli, yani düşünün buradan biz Elbistan'a tır çıkaracağız. Ee, Elbistan'a ekmek gönderiyor. Yani bu bir nevi milletimizin nasıl e, bir ruh hali olduğunu, kim ne derse desin, nasıl yüksek bir merhamet şuuruna sahip olduğunu gösteriyor.
İnşallah ülke olarak tez zamanda bunun yaraları sarılır ve atlatırız. Ee, sadece bugün değil. Yani önümüzdeki süreçte biz ne yapmamız gerekiyorsa, e, görünen o ki milletimiz de ne yapılması gerekiyorsa yapmaya hazır. Allah razı olsun ya. Herkesten Allah razı olsun. Ben katkısı olan, şöyle söyleyeyim.
Katkısı bulunan herkesten.
Kıyafet dedik, Bafralı getirdi. Kıyafet dedik, getirdi. Kızılay açıklama yaptı. Kan lazım dedi, koştular. Dedi ki kıyafet stoğumuz yeterli. Ee, bize hazır gıda lazım. Helva gibi, zeytin gibi. Burayı doldurdular. Yani hepsinden, herkesten Allah razı olsun. Ben e, hepsine teşekkür ederim.
Anladım, duygularınızı anlıyorum ve ben sizden ayrıyetten e, Ülkü Ocakları şu anda bakıyorum çevremiz gençlerle dolu, akın akın da tekrar yardımlar geliyor. Biz de Ülkü Ocakları e, Bafra Şubesi gençlerine sizlerin nezdinde de teşekkür etmek istiyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Amin. Allah razı olsun.
Evet başkanım, şöyle bir alayım.
Sağ olun.
Akın akın sobalar geliyor, akın akın yardımlar geliyor.
Evet.
Ya bir, değişik bir duygu.
Gel baş.
Gerçekten yani biz gerçekten dört günden beri e, takip ediyoruz, yardımları takip ediyoruz. Bizler de duygulanıyoruz. Dün o kadar aşırı bir soğuk oldu. Biz yani evlerimizde sıcacık sobamızın basında, başında ısınırken oradakileri de düşündük. Evet, ülkemizin başı sağ olsun diyoruz.
Amin. Amin.
Duygularınızı alalım. Nasıl oluştu? Ondan bir söz edelim.
Şimdi öncelikle orada e, hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımızın e, mekanı cennet olsun. E, bu tür durumlarda e, vefat edenlerin e, cennete gitmek gibi bir e, olay var. İnşallah Cenab-ı Allah onları hepsini e, cennetiyle mükafatlandırır. Orada depremin olduğu günden beri aslında biz de depremi yaşadık burada. E, onlarla birlikte e, düşünüp birlikte hareket ediyoruz. Burada da Bafra Ülkü Ocakları'nın önderliğinde bir yardım kampanyası e, oluştu. E, ve bütün Bafra'daki vatandaşlarımız da buna çok duyarlı e, bir şekilde e, karar verdiler. Tüm teşkilatlarımızla e, birlikte güzel bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. E, farklı bir olay da şöyle söyleyeyim. E, biz bir yandan Adıyaman'la, Maraş'la, oradaki teşkilatlarımızla, il başkanlarımızla, ilçe başkanlıklarımızla, ülkü ocaklarımızla da irtibata geçiyoruz. Onlar da arıyorlar. E, ihtiyaç durumuna göre bize e, söylüyorlar. E, dün akşam başka bir yere gidecek olan tırı e, Adıyaman'a gönderdik. Adıyaman'da biliyorsunuz bizim e, valimiz Mahmut Çuhadar Bafralı. E, ona da bir nebze o Bafra olarak yardımcı olmak maksadıyla oraya da bir e, tır yardım gönderildi. E, devletimiz güçlüdür. E, ve devletimiz bu olayın e, altından da kalkacaktır Allah'ın izniyle. Bazı e, bu durumu olumsuz olarak, siyasi olarak kullanan e, kişiler de oluyor. Ne yazık ki sosyal medyadan e, izliyoruz. Bu olmaması gerekiyor bence. Birlik beraberlik e, E, halinde olmamız e, ülkemiz adına çok önemli. E, bunu da e, Türkiye'nin yüzde doksan doksan beşi e, oranında görüyoruz. E, bu şekilde hareket eden insanlarımız da, vatandaşlarımız da, halkımız da takip ediyor. Ona göre e, tercihlerini de yapacaklardır. E, dediğim gibi birlik beraberlik içinde olmamız lazım. Biz burada ülkü ocaklarımız, sendikamız, vakıf, e, Türkav olarak hep birlikte hareket ediyoruz. Ayrıca, ayrıca e, partililerimiz ve Bafralı vatandaşlarımız da e, çok güzel bir teveccüh gösterdiler. Şu an siz de e, çekimleri yaptınız. Tamamen dolu burası. E, topladığımız yardımlarda inşallah orada e, bir nebze birilerine faydalı olursa ne mutlu bize. Biz de onlarla beraber burada e, depremi yaşıyoruz. Yaşamaya da devam edeceğiz. E, sonunu gelene kadar da devam edeceğiz inşallah. Allah e, vefat edenlere tekrar e, rahmetiyle muamele eylesin. E, kalan e, hastanelerde yat, yatan en son elli dört bin civarında bir insan vardı. Onlara da Cenab-ı Allah şifa versin. Bu yaraları hep birlikte saracağız biz, inanıyorum. E, Allah yardımcımız olsun diyorum. Sizlere de e, depremin başından beri takip ediyoruz. E, yapmış olduğunuz canlı yayınlar. E, burada Bafra'nın sesi oldunuz. Bunun için de e, hepinize ben de e, çok teşekkür ediyorum Abdullah. Allah razı olsun sizlerden.
Ben de sağ olun. Ben de e, bu tür yardımlarda e, katkısı bulunan, demin başkanım dedi yaraları sarıyoruz dedi. Biz de bu yaralara merhem olan Bafra ve bölge halkına kalbi şükranlarımızı sunmak istiyoruz. Tekrarında da her e, yapmış olduğumuz röportajların en sonunda söylediğimiz gibi ülkemizin başı sağ olsun diyoruz. Allah'ın rahmetiyle muamele eylesin diyoruz. E, bizi izlemeye devam edin.